Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ekim ayının son kolisi elime dün ulaştı. Bugün on sekiz Ekim Pazar günü, o yüzden hepinize hayırlı pazarlar diliyorum. İnşallah güzel bir pazar günü geçiriyorsunuzdur. Son siparişimde yeni ürünlerimiz var. O yüzden sizi daha fazla bekletmek istemiyorum. Bu arada nar paketimiz de var. Onun da heyecanı var. Umarım güzel ürünler çıkar. Bu arada normalde biliyorsunuz her ay bir çekiliş yapıyordum. Bu ay ikinci çekilişime de başlayacağım. Diğer çekilişim halen devam ediyor. Katılmayan arkadaşlar varsa bir önceki videoya yorum yapabilirler. İki çekilişi aynı anda devam ettirmek istiyorum. Biliyorsunuz bir önceki çekilişim bu ayın yirmi sekizinde sona erecek ve açıklayacağım. Yeni başlatacağım çekilişim de gelecek ayın on sekizine kadar sürecek. O yüzden sizi daha fazla bekletmeden hemen koli açılımını yapmak istiyorum arkadaşlar. Her farmasi koli açılımı gibi yine çok heyecanlıyım. Evet, şöyle kolimizin en önemli parçası diyebilirim nar paketi için. Hemen nar paketimizi baş köşeye alıyoruz ve hemen yeni ürünlerle devam etmek istiyorum. Şöyle biliyorsunuz üç tane yeni çıkan Nutri barlarımız var. Üçünden de birer tane almak istedim. Videomuzda denemeyeceğim. Kimsenin ona girmek istemem, o yüzden videomuz bittikten sonra denemek istiyorum. Tatlarının güzel olduklarını söylüyorlar. O yüzden denemek istedim. Hem de size gösterebilmek adına satın aldım. Yine yeni ürünlerle devam edelim. Takviye edici gıdalarımız var arkadaşlar. Birisi C vitamini, diğeri ise karamürver arkadaşlar. Bu aralar biliyorsunuz C vitamini takviyesi almamız gerekiyor. Bu virüsten dolayı hala kurtulamadık biliyorsunuz. O yüzden ben de ekstradan vitamin takviyesi almak istedim. Kendim ve ailem için.
Yeni ürünler yine şöyle hepsini bir arada göstermek adına bunlar da yeni çıkan kremlerimiz. Ben çok beğendim ambalajlarını. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Hemen şöyle içeriklerini de göstereyim size. Minik, küçük ama çanta boyu için bence gayet ideal. Hepsi böyle küçük küçük. Tek tek gösterip sizi sıkmayayım. Bunları da ekliyorum buraya. Şöyle bir tane Karbon serisinin yüz yıkama jeli arkadaşlar. Bunu ben kullanıyorum. Bitmek üzereydi. Tükenmeden hemen almak istedim. Sabah akşam düzenli olarak bununla yüzümü yıkıyorum. Üzerine tonik kullanıyorum. Gözenekleri sıkılaştırmak adına. Gayet etkili olduğunu da düşünüyorum. Yani yüzünüzün temizlendiğini hissediyorsunuz yani. O yüzden çok memnunum bu yüz yıkama jelinden. Hemen bunu da ekledik. Takviye edici gıdalarla devam edelim. Bir tane D üç vitamini siparişim vardı. Ekstradan bir de kolajenimiz var. Bunları da ekliyorum buraya. Bol miktarda parfüm siparişim vardı. Bol dediğim <laughs> sadece üç tane. İkisi bayan, birisi erkek parfümü. Üçü de çok satılıyor arkadaşlar. Sevenler kokularını bilirler. Kullananlar. Şöyle bir tane diş macunumuz var. Bu diş macunu arkadaşlar sigara içenler için uygun. Bu da siparişimde. Şöyle iki tane saç bakım kremlerimiz var. Ee, birisi kıvırcık ve dalgalı saçlar için, diğeri ise düz ve hafif dalgalı saçlar için. Bunları ben de kullanıyorum. Gayet memnunum yani. Banyo sonrasında kullanıyorum genelde. Faydasını gördüm de diyebilirim.
Bunları da buraya eklemiş olayım. Yine Bifit serisinin dudak renklendiricisi var. Bu biliyorsunuz arkadaşlar, çok kullanıyorum bunu. Bu siparişim, bu benim değil. Çünkü elimde üç tane var. Tekrar tekrar almanın bir anlamı yok. Bir tane şans broşürü koymuşlar. Bunlar biz üyelere özel avantajların olduğu ürünler içeriyor. Katalog fiyatından daha da indirimli ürünler oluyor bunda arkadaşlar. Bu arada ilk üç ay hoş geldin hediyelerimiz değişti. Diğer hoş geldin hediyelerine göre bence daha güzel oldu. Bu da bu şekildeydi. B B krem ve Hera parfümün testerlarını eklemiş şirket. O yüzden çok teşekkür ediyoruz. Şöyle iki tane de Kasım kataloğumuz var. Hemen bunları da buraya ekliyorum. Son olarak faturamız var arkadaşlar. Kolimiz bu şekildeydi. Hemen nar paketimizi açmak istiyorum. Bakalım nar paketinden neler çıkacak. Nar paketinden çıkanları da o kataloğun olduğu yere koymak istiyorum ki fazla yer kaplamasın. İnşallah güzel ürünler çıkar diye ümit ediyorum. Çıkmazsa da sağlık olsun. Hadi bismillah. Değişik bir nar paketi gibi görünüyor. Evet, ilk olarak argan yağlı el kremi, bir adet biberli balsam, bir adet Bifit serisinin makyaj temizleme mendili, bir adet diş macunu, Aa, bir tane parfüm çıktı arkadaşlar. Tam boy, deneme boyu da değil. Signora Ruby parfüm. Bu çok güzel oldu. Bunu hiç beklemiyordum. Bu baya baya güzel oldu. Şöyle bir tane güllü sabun. Ve son olarak iki tane de ojemiz çıktı. Renkleri bence gayet güzel. Hemen çekilişimizi de açıklayacağım. Umarım sizin için hazırladığım ürünleri beğenirsiniz arkadaşlar. Onlar için de şuraya ekleyelim. İlk olarak bir adet biberli balsam eklemek istedim arkadaşlar. Ee, bu biberli balsamın ağrı kesici özelliği olduğu için yani her çekilişimde eklemek istiyorum. Çünkü mutlaka etrafımızda ihtiyacı olan arkadaşlarımız veya ailemizden bir kişi olabilir. Onlara denetebilirsiniz yani. O yüzden bir tane biberli balsam ekledim. Şöyle bir tane antibakteriyel jel ekledim. Bu aralar ihtiyacımız var biliyorsunuz. O yüzden eklemek istedim. Şöyle bir tane çay ağacı serisine ait makyaj temizleme mendili eklemek istedim. Bu da yağlı ciltler için uygun oluyor genelde. Bir tane yeni çıkan el kremimizden ekliyorum. Şöyle bir tane Intense Color serisinin rujundan eklemek istedim. Rengi bu şekilde arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. yüz on numara bu. Şöyle bir tane aseton eklemek istedim. Tabii ki yanında iki tane oje ile birlikte. Şimdi biz ojeyi süreceğiz. Asetonu nereden bulacağız demeyin diye bana hem asetonunu hem ojesini eklemek istedim. Hemen onları da buraya ekliyorum.
Evet arkadaşlar, yeni çekilişimde size vereceğim ürünler bu şekilde. Umarım bu çekilişe katılımınız da yüksek olur. Biliyorsunuz katılım ne kadar fazla olursa ben o kadar çekilişleri arttırıyorum. O yüzden desteğinizi lütfen benden esirgemeyin. Çekilişe katılım şartlarımız yine kanalıma abone değilseniz abone olmak, bu videoyu ve bir önceki videoyu beğenmek ve yorum olarak yine size bırakıyorum her zamanki gibi. İstediğiniz yorumu yapabilirsiniz arkadaşlar. Umarım güzel bir koli açılımı olmuştur. Bugün de beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Bir önceki çekilişime hala katılmadıysanız arkadaşlar devam ediyor. Ve ekstradan bu çekilişime de katılmayı lütfen unutmayın. Hepinize tekrardan hayırlı pazarlar diliyorum arkadaşlar. Her şey gönlünüzce olsun. Bir sonraki koli açılımında görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.